Sevgili gençler, hepinize merhabalar, sevgiler, saygılar. Bugün size Uğur kardeşimle birlikte müziğin evrenselliğinden bildiğimiz kadar bahsedeceğiz. Ee, yani bütün dünyanın ortak lisanının müzik olduğundan bahsedeceğiz. Müzik evrenseldir. Ne için? Hepimizin Allah'ı bir. Müzik Allah'ın bize sunduğu bir lütuftur. Elestü bi Rabbiküm hitabındaki o sesten bütün insanlığa yayılmıştır. Yani sadece Müslümana bilmem ne, bütün aklınıza ne geliyor, Protestanı, Katoliği, bilmem nesi, hepsine, dünyadaki bütün insanlara bu müzikten kısmet bulmuşlardır. Dünya zaten müzikten, e, galaksiler, her şeyler musikiyle raks ediyorlar, dönüyorlar. Onun için insanların da ortak lisanı müzik oluyor.
Eyvallah.
Yani mesela işte Uğur'cum da gidiyor, yabancı ülkelerde Türkçe bir şey söylüyorsun, karşındaki ya bilmiyor Türkçe ama ağlıyor.
Evet.
Onu ağlatan ne?
Evet.
Oradaki müzik, demek ki müzik hakikaten beynelmilel bir dil, ortak dili insanların. Ee,
Gönül süzgecinden belki de geçerek, belki de işte o melodilerdeki zenginliği duyarak insanlar çok etkileniyor.
evet. Evet, evet.
Tabii ki bu çok hoş bir şey. Bizim müziğimiz abicim, bizim müziğimiz makamsal müzik, özellikle ihtisas müzik olmasından mütevellit.
Yani bizim müziğimiz, sanat müziği dediğimiz biliyorsun bizim şeyde padişahlar zamanında saraylarda başlıyor. Klasik müzikler bilmem neler. Bütün bestekarlar da malumunuz efendim. E, yani aslında bir çeşni gibi şey gibi ama yani müziği topladığın zaman temelde aynı yere geliyorlar hepsi.
Evet.
Aynı yerden çıkıyor.
Aynı do, aynı re, aynı mi.
Aynı yere ama işte bir e, söyle onu, neyden çıkan R, saksafondan çıkan R aynı olmuyor işte.
Aynen öyle. Tesiri farklı oluyor demek ki tınıların.
Tesiri çok farklı oluyor.
Ben o, o konuda sizin buyurduğunuz gibi şunu söylemek istiyorum. Frekans meselesi gerçekten çok önemli.
Tabii.
Her e, enstrüman ayrı frekansı, her insan sesinin de öyle ayrı frekansları var. Demek ki e, hani bir yemek sevmek gibi, belki de bir e, doğa sevmek gibi ortaklaşa o frekansları anlayan veya onlardan hoşlanan insanlar gruplaşmış oluyor ve böylelikle e, şu anda belki de bu müziği dinleyen hiç tanımadığımız insanların bile tesiri neticede kulağında, gönlünde olmuş oluyor o frekanslardan dolayı.
Ya öyle ki mesela işte yapılan yayınlarda yorumlar geliyor ya.
Bir kardeşimiz yazmış oraya, ya hocam ben ateistim diyor. Fakat bu demedim mi dinledim diyor. Vallahi imana geldim ben diyor ya, <laughs> tamam mı? Şimdi e, aşağıda başka bir hanım kız da ona cevap veriyor.
Evet.
Dinlemeye devam et diyor, tamam mı?
<laughs> Evet.
<laughs> Şimdi müziğin, yani bir müzik, tasavvuf müziği hele bilhassa, düşün, ben bir yerde ya bir ezan okuyorum ya bir konserde bilmem ne, adam ondan dolayı namaza filan başlıyor.
Evet.
Dindar oluyor.
Evet.
Hoca orada vaazlar ediyor, bilmem ne oluyor, kimseye etki etmiyor.
Evet.
Demek ki müzikte başka bir etki var.
Kesinlikle eee, katılıyorum ben de. Edindiğimiz tecrübelerde hakikaten sizin az önce söylediğiniz gibi yurt dışında sizin dilinizi bilmeyen bir insanlar bile gerçekten o melodilerle, o sözleri bilmese bile belki de çok başka şeyler, güzel şeyler hissedip e, size dahil oluyorlar. Sizinle aynı şeyi hissetmeye başlıyorlar. Bu çok hoş, çok güzel ve gurur verici tabii ki.
Mesela, mesela Tor- Tor- Toronto Üniversitesi'ne gittim bir konser için. Dedim ki orkestraya çağırmayın, ben ton aldım. Ezanla başlayacağım ben dedim.
Hı hı.
bin iki yüz kişilik falan bir salon dolu.
Hı hı.
Hristiyanlar da var, Müslümanlar da var, böyle şey.
Hı hı.
Arkadaşım o ezanda hepsi ağladılar, Hristiyanlar da ağladı. Onları ağlatan neydi?
Tabii.
İşte müziğin böyle ne olması, evrenselliğiydi o yani.
Aynen. Aynen. Tabii ki.
Onun için e, bazı cahil insanlar dinimizde müzik var mı, bilmem ne var mı diyor. Muzaffer Efendi bir gün birisine dedi ki, dedi ki işte müzik dedi haram değil mi hocam filan dedi. Ne haram olsun dedi. Senin adın ne dedi? İşte Kemal. Bak şimdi sen Kemal derken uşak makamı yaptın dedi. İnsanın yaratılışında var oğlum dedi müzik.
Kesinlikle.
Müziksiz bir şey olur mu dedi. Yani e, bilmediğin şeyi tenkit etmemek lazım.
Eyvallah.
Ama maalesef bizde çok cahil insanlar var. İşte sağa attım haram, sola gittin haram. Böyle başka bir şey yok. İşleri güçleri bu adamların.
Aynen.
Ben bazen de söylüyorum işte, işte yandın cehennem falan diyorlar ya. Ya diyorum Allah diyorum bu bazı adamlar var. Onların anlattığı gibi Allah fırıncı değil haşa diyorum.
<laughs> Estağfurullah.
Yarattığı şeyleri yakmaz yani.
Aynen.
Affeder Allah, seviyor. Hepsini seviyor kulları. Onun yarattığı kullar çünkü.
Eyvallah. Bu e, eğitimden bahsederken ben de e, nacizane birkaç e, zamandan beri diyelim. E, çocuklara hep şunu söylüyorum. Nota öğrenmek. Nota bir dünya dili E, ve bu çok önemli bir şey. E, maalesef bu çok es geçilen bir konu bizim e, eğitim sistemimizde. Uzmanların bunu vermesi. Yani uzman demek e, müzikte eğitim almış insanların, müzik öğretmenlerimiz vardı ve maalesef şimdi okullarda müzik öğretmenleri yok.
Yok.
E, böyle bir durumda tabii ki sanatın ilerlemesi, onların anlaşılması, evrenselleşmesi falan konuşulmak çok zor.
Nota bir dünya dilidir ve hakikaten ben e, bunu çok test ettim. on dakikada bir insan nota öğrenebiliyor. Gerçekten e, seslendirmek ayrı bir şey. Tabii ki o müzik kulağı gerektiren, doğuştan gelen bir şey ama nota öğrenmek, okumak ve ne olduğunu anlamak e, düzgün alkış vurabilen herkesin çok rahat yapabileceği bir şey aslında. Bu kadar kolayken maalesef üzerinde durulmuyor. Bu da çok hayıflandığımız bir konu.
E tabii nazariyat çok önemli. Evet.
Evet.
Yalnız Emin Ongan benim hocam. <clears throat> Bizde bütün vardı. Nazariyat dersi vardı, solfej vardı. Bir de meşk dersi vardı. Emin Hoca giriyordu meşke.
O.
Meşkte Emin Hoca elimizde nota görürse gelip yırtıyordu. Meşkte nota istemiyorum diyordu.
Hmm.
Direkt buradan istiyorum diyordu.
Hafıza dayalı.
Tamam mı?
Hafızaya dayalı.
O çok iyi bir şeydi. Bu sefer eseri ezberliyorsun zaten.
Tabii. Sindirmek meselesi, onu yaşamak meselesi.
Tabii. Yorum yapabiliyorsun.
Tabii.
Notaya bakarsan yorum yorum yapamıyorsun.
Defalarca okumak gerekiyor tabii ki bunun için.
Tabii tabii.
İşte temrin dediğimiz eski tabirle temrin etmek.
Aha. Onun için e, tabii ki bir eseri çıkarabilmek için veya kaybolmasın diye nota olması şart. Notalar olmasa nerede, nereden ne bileceksin ki? Hüseyin Sebilci'nin mesela hala notaya alınmamış bir sürü eseri var.
Eyvallah. Tabii.
Sefer Efendim onları hep makaralarda şey yapıyordu. Yetiştirebildiği kadarını yazdırttırdı.
Gelecek nesillere sağlam bir şekilde aktarılması.
Cüneyt Kosal'a yazdırttırdı.
Eyvallah.
Metin Alkanlı'ya yazdırttırdı.
Cüneyt hocamız zaten bu konuda gerçekten Allah rahmet eylesin onu da.
Eyvallah.
Gerçekten çok hizmetleri var. Onun için bu işin tekniği de tabii ki çok önemli. Meşk usulü de tabii e, eskiden beri gelmiş olan ama onların içinde bile nazari bilgiler herhalde çok önem arz etmekteydi. Hocalarımızdan öğrendiğimiz kadarıyla.
Tabii yani her dersi yerinde değerlendirmek lazım. Yani fazla da mesela bir meşk yapılıyorsa orada e, insanlara çıkıp bir şarkıyı, bir eseri solfej yaparak işte bak burası böyle geçiyordu filan demenin bir anlamı yok. Onu o derste öğreteceksin ona. Ona ihtiyacı olmayacak.
Hı hı.
Oraya geldiği zaman
Ne kadar meşakkatli bir iş aslında öğretmen açısından da bakarsak konuya.
evet. Herkes öğretmen olamıyor zaten.
Olamıyor, bir de defalarca aynı şeyi sürekli okumak, okumak, söylemek, söylemek. Ee, büyük sabır isteyen iş. Ben de çocuklara şey örneği veriyorum bu e, evrensellik kapsamında. Bir gün diyorum bir Çinli yanınıza gelip piyanoda doğuya, ya orada doğuyu görüp de şuradaki şu tuşa basarsa, e siz de oradaki tuşun olduğunu biliyorsanız zaten işte o Çinli ile lisanını bilmeseniz dahi aynı şeyi konuşuyor ve anlaşıyor olmaya başlıyorsunuz diye örnek veriyorum ki Çok güzel sizin de bahsettiğiniz.
Evet. Yani bir de verici hoca o kadar yok artık, eskisi gibi değil. Emin Ongan mesela çok büyük bir hocaydı. Allah rahmet eylesin. Biz onunla meşke girdiğimiz zaman beş eser hüvesi hüvesine çıkıyordu yani. Meşk ediyordu. E Emin Hoca bazen keyifsiz oluyordu. Şeref abi vardı, Allah rahmet eylesin. O da rahmetli oldu.
Hmm.
Şeref abi de çok iyi müzisyen, nazariyatı falan çok iyi. Giriyordu. Bazen bir eser bitmiyordu Şeref abi de.
Hmm. O kadar ayrıntı konuşulmak ve tabii ki, tabii ki.
Çok yani ben bunu yaşadım yani, evet.
İşte yani hani tabiri caizse lay lay lom yapıyorsunuz dediklerinin altında aslında ne kadar dolu bir nazariyat bilgisi ve ne kadar dolu bir e, eğitim var aslında.
Tabii ki, tabii ki.
Ve böylelikle e, siz bir yerde bir icra yaparken çıktığınız zaman da huzura e, orada yedi milletten insan olsa da işte o duyguyu o aslında birikimle aktarmış oluyorsunuz.
Oraya aktarıyorsun. Aktarıyorsun, evet.
Aynen. Aynen.
Müzik onun için Uğurcuğum e, hakikaten evrensel yani.
Ortak dilimiz dünya dili.
Ortak, bütün insanlığın ortak dünya dili orada anlaşılıyor. İnşallah normalde de anlaşır insanlar.
İnşallah.
Birbirlerini severler.
Aynen.
Dünyada da sulh barış olur inşallah. Gül istiyor bir bülbülüm, bu ötmeye geldim. Gül istiyor bir bülbülüm, bu ötmeye geldim. Nale ahı zar ile gülzara etmeye geldim. Nale ahı zar ile gülzara etmeye geldim.